Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Evet. Çok zekice. Bugün bu farmı hepsini temizlemeye karar verdim. Kararımın sebebi de şu. Çünkü bu farm artık doğru düz çalışmıyor. Ve benim bu dördüncü, beşinci kaydım oluyor. Acaba neden? Bir yatak yüzünden. Evet, yatak. Of, çok sinir bozucu ya. on yirmi kez yatağa tıkıl yatağa uyudum. Ben onları zaten fake kayıtlarını atacağım. Short olarak atarım, bakarsın. İsteyen bakar. Bir dakika ya. Oyunum kasıyor. Acaba neden? Acaba nedenini bulun. Tabii ki de çanklarım full. Full diyorum ya, onda. Önceki bölüm ne yaptım az çok hatırlayanlar vardır. Önceki bölümde köylüleri ayarlamıştım. Biraz daha fazla köylü elde etmiştim. Daha fazla köle, daha fazla şey, bu büyüdüğünü fark edemedim. Bir de gece görüş modunu geri kurdum. Evet. Oh my. Şimdi inek çiftleştirecektim en son. Evet, fanfiction yaptıracaktım. Gelin buraya. Aldınız fanfiction. Neyse. Eee şuradaki arkadaştan şey alacaktım. Kil toplayacaktım. Ama bunların hepsini bir kenara bırak. Ve tabii ki de git farmı kır. Zaten dediğim gibi şurada bir yerlerde tüm şeyler, o bloklar. Doğru, şuradaydı. Burada artık tüm bloklar şey olacak. Örnek. Ha doğru. Bak. Artık bu şekilde her şeyi görebiliyorum. Yani istesem tıklar alırım da. Oyunum çöküyor, bir dakika. Şuradan. Çankım ondaydı. Önerilenlerde bile kasıyor oyunum. Telefonum iki RAM sanki. Neyse. iki üç tane şimdi kazma yapıyoruz ve tüm farmı kırıyoruz. En yukarıdan başlıyoruz tabii ki.
Taş da kalmamış ki elimde. Şuradan bir tanesi çevir. Gri var zaten iki tane. Bu modun zaten tanıtımını çektim. İsteyenler olursa alta yazabilir. İsteyenler olur mu? Please. Please. Dur ben ne yapmak için? E şunu da üç tane kazma yap. Bu kazmalar yeter umarım. Hadi gidelim. Blok almam lazım. Blok. Şuradan bir de şu demiri alacağım. Of, beni öldürüyor bu bölüm ya. Bu seriye devam etmeyi de seviyorum ama. Ama öldürdüğü gerçeğini değiştirmiyor. Ve benim oha ekmeğim bitmiş. Bir de yakınlarımda Trial Chambers var. Bir ara oraya gitmemi istiyorsanız şaka şaka yorumlar değil. Ama istiyorsanız gelebilirsiniz. Ben Trial Chambers'ları yapmakta zorlanırım. Onu da söylemiş olayım. Oyunum çok kasıyor. Bir de bazı kişiler, doğrusu dün attığım videoda yani L G S'ye giren var mı falan diye bir video atmıştım. O videoda bir, bir arkadaşımız şey yazmış. Sesini düzeltir misin yazmış. Bir, benim sesim zaten böyle. İki, sesimin böyle olma sebebi de konuşamadım. Sesimin böyle olma sebebi de şey ee, nasıl desem, sesim bu kadar kötü çünkü mikrofonum yok, bir şeyim yok. Telefon mikrofonundan çekiyorum ve bu çok kötü. Çok kötü bir telefonum var. Ondan dolayı. Yani sesin kötü diye yazma kanka. Çünkü ben de biliyorum sesimin kötü olduğunu. Önceki videomla git bak inanmıyorsun. Bir de takipçiler niye düştü ya? Her videomdan bir takipçi kazanıyordum normalde. Hiç takipçi kazanmadım L G S şeysinde. Niye? Şaka şaka. Ama yani takipçi kazanmayı çok istiyorum. iki yüz olduğumda dediğim gibi zaten Google Play, ben nasıl bir konuşmam var ya. Google Play çekilişi yapacağım dediğim gibi. Bu Google Play çekilişini bu arada Instagram'dan yapmaya karar verdim. Bir insanın tavsiyesiyle. Ya da abim. Doğru abim. Abimin tavsiyesiyle Of, bu sefer de kaydı bok edemezdim. Pardon. Ama bu ciddiyim bunda. Bu sefer de kaydı bok edemezdim. Bu suyu alma sebeplerinden biri de o zaten. Böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Kulaklığım olsun bir tane mikrofonlu. Çok güzel olacak. Videolarım artık bin bin izlenir. Şaka. Vallahi şaka. Zaten ben bu işleri yapana kadar altı dakika geçti. Oh. Selamun aleyküm. Şimdi Cim'e. Cim'e. Cim'e evet Cim'e. Yok Cim Cim. Of. Ya sen beni bitirdin ya Minecraft. Artık zaten fiyatları da arttırmış. Oo, zengin oluyor Minecraft. Zaten zengin de iki kat oldu. Öncelikle üstü kıracağım. Çünkü neden olmasın? Evet. Tepede umarım kimse yoktur. Ya siz kimsiniz ya? Siz hangi hakla benim farmımın üstüne çıktınız? Of. Yusuf T'ye dönüştüm Allah'ıma. İki kez aşağı düştüm ve ikisini de M L C attım. Bir daha düşersem imkansız M L C atmam. O kadar da iyi değil yani. Niye? Öyle bir şey vardı, çok garipti. Dikkat etmem lazım farmın tepesinde. Oyunum kasıyor. Lag girdi biraz önce, görmüşsünüzdür zaten. Üç kere düştüm ve üçünde de M L C attım. Oyun öldü artık. Oradaki lama mıydı? Farmımda bir köylü eksik. İyi ki ya. Köylü gelmiş. Tüccar ama. Yok ya.
Ya o yirminci dakikaya geldim neredeyse. Ve daha farmın bir kısmını kıramadım. Hayır şansım ben. Bu video sıkıcı oldu, farkındayım. Çok sıkıcı oldu hatta. yüz izlense bile fazla. Ama yüz izlenirse çok mutlu olurum işte. Yani diğer videom seksen dokuz izlendi, moralim bozuldu. Niye izlemiyorsunuz? Bir daha düşersem öleceğime yüzde seksen beş eminim. Ve gece oldu ben bunu bitirene kadar. Oh oh. Yeme de yanında yat sanki. A Q. Merhaba. Tüccar köylü gelmiş ya. Al işte. Ben bu yatakta yatmayacağım bir daha. Çoklu kırımım yok demem. O kitap yanımda da değil. Mükemmel ya, mükemmel. Nasıl bir yere düştüm ben? Bunu ben mi yapamadım? Bozuk mu? Onu da bilmiyorum. Ama şimdi hepsini kıracağım, gerçeğini değiştirmeyecek. İki kat uzun sürecek. Ama kazmanın canı iki katı daha az gidecek. Bu farmın hepsini kırmak çok zor olacak. Gidip şey... Arkadaşlar bu arada gidip ben bir tane spawner falan bulacağım. Ona farm yapacağım. Burada olmuyor çünkü anladığınız gibi. Çok yavaş veriyor. Ondan dolayı. Aldım da. Oraları en son alacağım. Of, on ikinci dakikadayım, daha yeni tepesini kırıyorum ya. Mantığa bak. Sen git, sen git. Ya dedesin zaten ya, bir git.
Çok iyi oldu. Ben buraya kayıp düşmeyeyim de. Lama orada kalmış ve gitti. Lama da geberecek. Mehmet öldü. Ona dua okuyorum. Evet, şimdi buranın hepsinin ilk katmanını kırmış bulunmaktayız. Daha çok var ama. Ve diğerinde kesinlikle kitap alıp gelmem lazım. Bunda direnebiliyorum da diğerinde kesinlikle almayacağım. Şuradaki su almışım nasıl? Hı hı. Video yapmak çok uzun sürüyor. YouTube'a başlayacaksınız, başlayın ama sıkılmayacaksınız işte. Ondan şüpheliyim. Buranın full hepsini kırıyorum tepeyi. Ama altı kırmak için illa girip şey almam lazım. Bir de niye elime yeni kazma şey gelmiyor? Normalde geliyordu. Eskisi galiba yenisi yerine tutamıyor. Dur, yoksa ben eskisini mi kullanıyorum? Yok yeni. Bu farmı tamamen kıracağım. Ardından sizin de bak onayınız olursa olmaz büyük ihtimalle ama buraya çok daha güzel bir şey yapacağım. Buranın yani o yolu kırmayacağım. Buraya gidip şey yapacağım. Ee, ne yapsam? Uçan bir uçan bir takipçilerin gelip kalabileceği bir ev yapacağım. En rahat kalınabilecek alan orası olacak. Yani orası bildiğin safe bölgesi gibi bir şey.
Orada zombiler olmayacak. Kimse olmayacak. Kimse de çıkamaz bari. Yani çıkabilir takipçiler. Onu yapılışına isteyenlere atarım. Şaka şaka. Zaten videosunu çekeceğim artık. Neyse. Çatı bitmeden video da bitmiyor. Aç aç bu videoyu çekiyorum. Beğenin lütfen. Yemek yemedim daha. Yiyecektim. Evde evde misafir var. Onun da kalkması beklemek zorundayım. Ondan dolayı videoyu beğenin yani. Daha buraya baltalarla girişeceğim ben ya. Bu çatı bitsin bir. Devamını diğer videolarda getiririm. Bu yeri, yani bu etrafı kırmadan önce hani dedim ya daha yeni şimdi. Kitap almaya geçeceğim bir de. Kitabı alırım. Balta yaparım iki üç tane. Sonra da siz şey yaparım. Devam ederim buraya kırmaya. Bu farm yapmak uzun sürdü. Kırması daha uzun sürecek. Elmas kazmam yok çünkü. Doğru yerden geçtim. Öncelikle şuraya bir tane su koyuyorum. O gidiyor. Şuraya da bir tane koyuyorum. Tüm eşya toplamanın en hızlı yolu bu. İstersem atlar toplarım da riski var. Eşyalar gitmiyor ki. Çok güzel. Oha, çok güzel lan. dört kaz, dört beş kazma yapmıştım. Bitmek üzere hepsi. Ama buranın daha yarısı bile bitmedi. Ya da yeni bir farm yapacağım. Deneme dünyasında deneyeceğim. Ardından onu buraya yapacağım. O şekil bir şey olabilir. Ve hatta bir tane farm şeysi var. Modu. Oradan yapabilirim belki de. Yani çok seçeneğim var. Bir şurayı bitireyim de sonrasına bakarız.
Bir daha M C atmayı mı denesem acaba? Yok yok, kayıt etmedim zaten. Hiç gerek yok. Geldim şimdi. Neyse. Şu, şunu bir bitireyim. Tepe bitti zaten yirminci dakikaya gelmeden. İyi bir haber. Çok iyi. Bu bitti bitecek. Alttan illa toplamam lazımmış. Uzun sürecek ama yaparım. Evet, yine gece oluyor. Korkum. Kayıtlardan anlarsınız sebebini. Hadi. Of. Son şuraları da kırıyorum. Evet, tepe tamamen temizlendi. Evet, bu güzel bir haber. Of, şimdi şuradan bir gidelim. Bilerek almıyorum çünkü birazdan tekrar geleceğim. Yani doğrusu diğer videoda. Şu an daha oynamayacağım çünkü ben yorgunum, açım. Uykumdan bir, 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 bir buçuk saat önce kalktım. Ondan dolayı yani. Şu bir aşağı ineyim. Video kapatışını yaparım. Şey yaparım. Bırakırım. Video dışı o kadar da bir şey yapmıyorum ya. Bir etrafı güzelleştiriyorum bazen. Bazen de bazı şeyler ayarlıyorum. Benim burada bir sistemim var. Üşendiğimde burayı kullanıyorum. Beni öldürüyordun. Pardon.
Tamam. Son bir şurayı da kırayım. Tamam, bu kadar. Normalde oradan çıkıp atlayabiliyoruz da. Ben biraz yanlış yaptım. Neyse. Artık görev verin bana. Neyse. Hadi. Video bu kadardı. İzlediğin için teşekkürler. Hadi bay bay.